Bu benim mi? Ay, bu benim mi?
Yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah çok çok iyisinizdir. Biz güne başladık. Kahvaltımızı falan yaptık arkadaşlar. Şu evimi toparladım, derledim, toparladım. Günlük işlerimi bitirdim. Şimdi hazırlandık, dışarıya çıkıyoruz. Bir AVM'ye gideceğim. Birkaç markete uğramam gerekiyor. Elektrikli süpürgemin filtresi bayağı artık ömrü bitti arkadaşlar. <laughs> Miladı doldu. Süpürgem hiç çekmiyor. Yani temizledim, yıkadım falan ama çekmiyor. Yeni bir filtre almam gerekiyor. Ona da bakmam gerekiyor. İnşallah unutmam. Onu da alacağım. Allah nasip ederse yarın temizlik yapmak istiyorum. Şöyle bir sil süpür falan yapacağım arkadaşlar. O yüzden bir makineme de filtre bakayım. Bu arada dışarı çıkmadan önce size bir şey göstereceğim. Şöyle gidelim. Ela da burada hazırlanıyor. Kendine böyle çantalar bir şeyler hazırlıyor ama tabii ki onlar çıkmayacak dışarı. Şimdi arkadaşlarım şöyle kardeşlerim buradayken 1 Nisan benim doğum günümdü. Bana böyle hediyeler almışlar. Sağ olsunlar, düşünmeleri yeterli gerçekten. Ben onları size göstermek için böyle poşetine koydum, kaldırdım, unutmuşum. Sonra sabah elime geçti poşet. Daha sonra hemen onları böyle serdim. Şey yapacağım. Size gösterip daha sonra hemen yıkamaya kaldıracağım bunları. Şöyle bir gömlek almışlar. Sağ olsunlar, gerçekten çok güzel. Zaten kahverengi tarzında böyle gömleğim yoktu. Göstereyim şöyle.
Böyle bir gömlek arkadaşlar. O kadar güzel ki yani böyle yazlık böyle giyilebilecek. Bir tane şöyle keten pantolon böyle takım yapmışlar. Şöyle bir havuç paça pantolon almışlar bunun altına. Çok güzel oldu arkadaşlar, denedim. Bir de ben yazın gömleklerimi tişörtsüz giymem arkadaşlar. Yani onlar da bildikleri için içine de bir tişört almışlar. Böyle bir takım yapmışlar. Çok sağ olsunlar. Onlara buradan öpücük gönderiyorum. Çok çok teşekkür ediyorum canlarım. İyi ki varsınız. Bu arada bayramın birinci günü de annemler, abimler falan da böyle pasta alıp orada bir bana kutlama yaptılar. Tabii ki orada bir doğum günümü kutladılar. Ama o gün ben video çekemediğim için onlar yok. Yani sürpriz yaptıkları için onların da aklına gelmedi bence. Benim de zaten haberim yoktu. O yüzden hani böyle şey, onun bir videosu yok ama sağ olsun onlar da düşünerekten bana öyle bir doğum günü yaptılar. Bayramın birinci günü akşamı. Öyle bir kutlama yapıldı arkadaşlar orada. Onlara da çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız benim güzel ailem. Sizleri çok seviyorum. Buradan da dile getirmek istedim. Arkadaşlar bunları size göstermek istedim. Çünkü bunları ben kaldıracağım. Hemen yıkamaya atacağım. Gardırobuma koyacağım bir güzel. Dışarı çıkarken ellerimi sürekli kremliyorum arkadaşlar. Çünkü ellerim sürekli suyun içinde olduğu için aşırı kuruyor. Rahat edemiyorum. Gece yatarken falan da sürekli şey yaparım. Sürerim ellerime krem. Daha sonra çıkalım inşallah. Hadi bakalım. Şimdi montlarımızı giyip çıkalım. O kadar çoktu ki kızlar hep aldılar. Bana 2 tane kaldı. Hadi gel kızım. Ela bırakır mısın onu? Hadi gel. Gel anneciğim. Lütfen kızım. Hadi.
7 santim be.
Dur bekle. Kızım önünü kapatın, dışarısı esiyor.
Allah Allah. Allah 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 Allah. Allah. Geliyorum, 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 geliyorum. Bak halim.
Anneciğim hayır, almıyoruz bebek arabasını. Kızım almıyoruz.
Adam.
Ben almıyorum Ela'cığım.
Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum.
Ela bebek arabasını bırak lütfen. Ela onu bırakıyorsun diyorum sana. Sadece Hello Kitty al anneciğim. Al. Sadece Hello Kitty alıyorsun. Al. Al kızım. Bir tane şey alalım. Sepet alalım Ela. Sepet alalım anneciğim.
Bir de dondurma alalım şuradan.
Anam ben
Onlardan almıyoruz anneciğim. Şöyle alacağız. Gel. Gel.
bıraktı mı?
Böyle alacağız. Külah aldım ya. Külaha koyup yiyeceğiz. Hangisinden alalım ama? Şundan mı alsak? Bak çilekli.
Tamam.
Çilekli seviyorsun sen.
Tamam, çilekli olsun.
Dur. O değil.
Olmuyor.
Şundan. Efendim kızım. Tamam Ela, yürü. Marketten aldıklarımızı eve bıraktım. Şimdi böyle parka geldik. Zaten parkta hemen bizim bir alt sokağımıza çok yakın. Şimdi Ela biraz oynasın. Enerjisini atsın. <laughs> Evet, seni çekiyorum. Kaç gündür evde? Çocuk artık parkı istiyor. Şu havalar artık ısınsa da günlük rutinlerimize böyle sürekli her gün ya sabah ya öğlen ya da akşamüstü parka çıkarıyordum Ela'yı. Sürekli çıksak. Güneş var ama hava bir kapanıyor bir açılıyor. O yüzden şey böyle serin. Ay yavaş.
Anne.
Efendim. Eve geldik. Biz şöyle aldıklarımızı kısaca göstereyim. Ve kağıt helva aldım bunları. Zaten beraber almıştık BİM'den. Şöyle de külah aldım. Artık biz dondurma sezonunu açtık çoktan. Dondurma da alıyorum. Böyle Elan can isteyince koyuyorum, yiyor. Bunları BİM'den almıştım. Daha sonra parka gittik. Parktan da A101'e geçtik. A101'e bugün böyle şeyler gelecekti. Organizerler gelecekti. Onlara baktım ama yoktu, buraya gelmemiş. Ivır zıvır aldık. Şu da yeni gelmiş. Sınırlı sayıda yazıyor. Bir merak ettim. Tadına bakmak için. Şöyle bir tane şundan aldım. Elektrik süpürgesi için de filtrelerimi aldım arkadaşlar. Son birer tane kalmış şansıma. Böyle bunları da almış oldum. Dediğim gibi yarın temizlik yapacağım ya. Süpürgem hiç güzel çek. Yarın takar güzel bir temizliğimi yaparım. Daha sonra AVM'den de şunları aldım. Ela'ya diş macunu aldım şöyle. İki tane diş fırçası aldım. Kendime de şu temiz içerikli rolondan aldım arkadaşlar. Bunlar indirimdeydi. Almak istedim. Artık bundan sonra vazgeçilmezim bu olacak. Efendim anneciğim.
Anne benim
Ben şunları bir yerleştireyim, sonra bir kahve yapacağım. Kahve içtikten sonra makinem bitmiş, onları boşaltacağım. Daha sonra yemek işine girişeceğim. Zaten saatlerimiz şu anda 3.30, anca yaparız. Öyle canlarım, hemen bir kahve yapımına geçelim.
Anne. Acımak.
Yine döktüm.
Anne. Bana burada koyar mısın?
Şundan yiyeceğim, çok canım istedi.
Anne bana koyar mısın anne?
Tamam. Ben bunu çok seviyorum. Ha, bu abur cubur olayına bir son vermem lazım. Ay bir de şunu. Şunu da çok merak ediyorum. Bunu da bir deneyeceğim. Şöyle. Kahvemi içtim, dinlendim arkadaşlar. Şu mutfağımı bir toparlayacağım. Makinemi boşaltacağım. Daha sonra yemeklerimi yapmaya başlayacağım. Güzel bir dinlendim. İyi oldu. Şimdi bulaşık makinesini boşaltayım. Daha sonra şunları elimde yıkarım. Siz şöyle bir tripoduma koyayım. Şu tripodum da güzel de küçük. Şöyle minnak. Geri gelirse daha mutlu olacağım. İnşallah. Alayım size.
Şimdi hemen yemeğimi de ocağa koyayım. O da güzelce pişsin. Şimdi geçen günden bir tane soğanım vardı. Hemen onu doğrayacağım. Ben de bu aralar şey araştırıyorum. Filtre kahve makinesi araştırıyorum. Filtre kahve makinesi alacağım. Aklımda iki model var. İkisinden bir tanesine karar vereceğim. Düşünüyorum, almak istiyorum çünkü.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü menüm de hazır. Şöyle taze fasulyem pişti. Makarnamı da yaptım. Dünden de şöyle biraz mercimek çorbam vardı. Onu da ısıtıyorum. Bugünkü menümüz bu şekilde.
Bakayım ne?
Annem şöyle sağ olsun tatlı getirdi. Şöyle şöbiyet. Böyle akşamda çay yanı tatlımız da hazır. Kızlar, saatlerimiz şu anda 11'i 20 geçiyor. Yani 23.20. Ben de videomu burada kapatmaya geldim. Şöyle kahvemi de yaptım. Dinlenmeye çekileceğim artık. Videomu da burada kapatayım. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.